Değerli takipçiler, az evvel video çekmiştik ya, dolabınız işeyemezse neler olur? Bakın şu işeme borusu, hortumu, su buradan böyle geldi geldi geldi. Şimdi burayı açtım. Bakın işeyememesinin sebebini, hocam biraz sesi kısma imkanımız olabilir mi? Mümkün mü 30 saniyeliğine? Bakın şimdi geldi. İşte bakın şu işemesi için artık şunun ismini söyleyemiyorum. Şuradan eğer işeyemezse, şura tıkanırsa işeyemez. Artı bakın idrar yolları nasıl tıkanmış değerli takipçiler. Bakın gördünüz mü? Şunu da gördünüz. Size örnek şunu söylüyorum. Gazınız geldi. Yapamazsanız ne olur? Büyük tuvaletiniz geldi. Yapamazsanız ne olur? İdrarınız geldi. Yapamazsanız ne olur? Ama bu saydığım 3 tane hastalık Rabbim kimseye göstermesin. Dolaba göstersin.